Kum Saat'ten herkese selamlar, sevgiler. Eski Dostlar Korosu'yla yaptığımız söyleşilere devam ediyoruz. Dün Başkan Ergün Sivil'le konuştuk. Bugün koro şefi Hüdai Erdem hocamla konuşacağız. Bakalım yeni sezon için hazırlıkları ne hocamızın? Hangi şarkılar belirlendi gibi söyleşilerimiz olacak, sorularımız olacak. Evet, kum saati başlıyor. Evet, Eski Dostlar Korosu Başkanı'yla görüştük. Şimdi koro şefi Hüdai hocamla birlikteyiz. Hocam merhabalar.
Merhaba, hoş.
Hayırlı uğurlu olsun. Korona sonrası çalışmalara başladınız.
Evet, sağ ol, teşekkür ederim. Siz de geldiğiniz için memnun olduk.
Evet, çalışmalarınızı halkımıza duyurmamız lazım. Bizi izleyenlere ki belki gelenler olur.
Yani inşallah. Yani herkes bu çekiniyor bu olaylardan ama
Hocam şeyi soracağım. Ben Türkiye'de bazı paylaşım yapıyorlar korolarda. Türkiye'de, Ankara'da falan da oluyor. Okuyucu sayısı fazla olmayabiliyor yani. Size geçerli bir sayı var mı? Koro şu kadar en az olması gerekir gibi.
yok. Yok, yok. Ne kadar çok olursa o kadar güzel olur ama mümkün değil. Hele Almanya'da oturmuş korolarda var, çoğunluk var ama yeni kurulan korolarda yok. Oradan kop gelmesi lazım. Onlar da olmuyor. Veyahut da disiplin görüyorlar. Orada disiplinsizlik var, yumuşaklık var. O bir de oradan kayma var.
Aha.
Orada rahatlık var, bakıyor burada disiplin var. Veyahut da başka bir korolarda disiplin var. Veyahut da okutmuyorlar şarkı. E kardeşim birazcık gel çalış da sen de oku beraber.
Sen de oku. Medeni cesaret biraz da hocam ya.
Hem medeni cesaret, bir de medeni cesaretsizlik de var. Ya var bir de yok yani.
Yani diyor ki benim sesim iyi değil diyor.
Ya,
Ya bir dene bir. Bir dene.
hiç sonra <laughs> gel, gel hiç olmazsa şurada 3 hafta 5 hafta kal, biz de dinleyelim.
<laughs>
Seni açalım, bir yola sokalım. Bir yere getirelim.
Değil mi?
Ya benim arkadaşlarıma dedim kardeşim bu işler hemen olmaz.
Oturacaksın, dinleyeceksin. Arkadaşlarınla beraber çalışacaksın. Ondan sonra sololarını okuyacaksın.
Pat diye solo okumakla olmaz yani.
Olur mu? Olmaz öyle. Adam geliyor daha ilk kafadan bana şarkı okut. Ben senin daha sesini bilmiyorum.
Ya bize şeyde de öyleydi hocam. TD1 zamanında öyleydi.
<laughs>
Adam geliyordu hemen diyor ben program yapmak istiyorum. La bir dur, kameranın nasıl kullanıldığını bilmiyorsun, şeyi bilmiyorsun yani.
Ya işte diyorum ya, medeni cesaret, acemi cesareti bu.
Her meslek için geçerli ya.
Hakikaten yani bilmeden atlamak. <laughs>
<laughs> Şimdi hocam yeni sezona başladınız. Ki Ergün arkadaşımız seneye gelecek senenin sonuna doğru konser.
Ya işte bu sene zorlanacağız yani korolar konser yapacağını zannetmiyorum.
Sonra, ha.
Bu yasaklar dolayısıyla.
Peki repertuar seçiminizi yaptınız mı yoksa daha erken mi?
Bizim repertuar seçimimiz hele benim birisi bitmeden ikinci, ikisi bitmeden üçüncü hazır. Benim kafamda hemen hazırlarım yani.
Kafanda. Hani yani.
Benim stilim o.
Ha.
Beklemem ben yani o bitti de hazırlayayım falan yok öyle.
Ben de dergiyi öyle yapıyorum.
Yani yok öyle.
Dergi baskıdayken yenisini hazırlığı bitiyor.
Bu işin düzeni bu.
<laughs>
Bitmeden ikinci, ikinci bitmeden üçüncüyü hazırlamak lazım. Ben de öyle yani. İkinci de hazır, üçüncü de hazır.
Şimdi hocam, şimdi çok koyu sorularla girmiyoruz. Biraz şey olsun, ortam değişsin falan. Ufak öyle. Korolarda, konserlerde en çok seyirci hangi şeyi, makamı seviyor hocam?
Yani makamı değil de ben şöyle yansıtayım onu. Kendine hitap ettiği şarkı olduğu zaman o koroyu seviyor. Yakın olduğu zaman. Eskilerden bakıyor, dinliyor.
Bildiği şarkılar olduğu zaman.
Bildiği zaman bütün seyirci birleşiyor. Bak benim yapmış olduğum en son konser öyleydi. En sonunda müzikaller vardı.
Evet.
Millet yapılmadı çünkü yapmıyor ki kimse. Ama ben hep yapacağım.
Güzel.
Longolar, şırtolar, işte ne bileyim oynamalar falan hep gireceğim böyle. Değişiklik bu. Bu zamana kadar hiç yapılmadı Tevfik. Yani niye yapmıyorlar?
Çok ağır kalıyor, ağır mı kalıyor?
Neden yapmıyorlar? Neden yapılmıyor bu? Ya bakıyorum şarkı bitiyor, hadi Allah'a ısmarladık güle güle. Ya kardeşim değişiklik yapın ya. Ben yaptım. Ve yapacağım. Sonuna kadar da öyle yapacağım.
Peki bu mesela hocam Hicaz diyorlar mesela. Hicaz daha çok mu seviyor insanlar? Yani Hicaz daha mı hareketliliğe yönelik gibi?
Ya yok yok. Şimdi
Yani öyle bir şey var mı?
yok öyle bir şey. Bütün makamlar güzeldir. Bütün makamlar dinlenir. Öyle ayrımcılık yapmamak lazım. Herkes o rastı sever. Sen Nihavent seversin. Ben cazı severim. Caz birazcık böyle ciğercidir.
<laughs> Hicaz.
<laughs> Onun için de işte Hicaz makam falan yok değil. Aslında değil.
Ha, ben de hepsini severim ama ne makamı bilmem yani.
Evet. Ha, yok yok. İşte dediğin gibi.
Kulağıma hoş geldiyse
Ha, kulağına hoş geliyor. Bir de yansıttığı şarkı onu yaşatıyorsa seyirciyi yakaladın demek.
olay bitiyor.
Yansıtmıyorsa yakalayamazsın.
Şimdi hocama bir soru da. Hocam kanuna kaç yaşına başladın?
Ben 9 yaşında başladım İzmir.
Daldı gitti biliyor musun? Ben. <laughs>
Oh, 9 yaşında İzmir Radyosu'nda ayak attım.
Rahmetli annemle beraber.
Annenize çalıyor mu diyorsun?
Yok, annem beni götürdü oraya. <laughs> 9 yaşındaydım.
Ha.
Oraya bir attım, 27 yaşında çıktım oradan.
Radyo evinde.
Tabii. Akademiyi orada okudum.
Ha.
İzmir Devlet Korosu'nun Doktor Orhan Sökmen orada okudum. Ayrı ayrı tabii bunlar. Hep orada onların içinde kaldım yani. 8 senede devlet korosu okudum ben.
Şeyde kanuna da şeyin Orta Doğu'nun ya da Orta Doğu mu diyorlardı? Doğu'nun piyanosu diyorlar hocam.
Doğu'nun piyanosu diyorlar. Çok kişiler bilir bilmez konuşuyor ama farklı farklı mesajları var kanunların. Yani değişim işte yalnız yuvarlaktır, yuvarlaktır, dört köşedir falan filan.
Yaklaştırmıyor biraz kanuna doğru yaklaşın.
Farabi adlı bir şahıs ama aslında Türk kökenli. Türk kökenli.
Farabi mi diyorsun? Tabii tabii.
Farabi aslında Arap diyorlar ama Türk kökenli. Onu seviyeye getirmiş bizim Hacı Arif Bey, Kanuni Hacı Arif Bey. Bu kanun düzenini de Kanuni Hacı Arif Bey bırakmıştır bize.
Batı fazla ilgilenmiyor herhalde kanunla hocam.
Batı aslında Batı ilgilenmiyor değil. Batı ilgileniyor da onlara ters geliyoruz biz biraz. Komalık seslerimiz olduğu için hep onlar natür ses çalıyorlar.
<laughs>
Minör ve majör sistemi. Ama bizde öyle değil bak. Bizde 600 tane makam var, 700 tane makam var.
Evet.
Onlar bir tane iki tanenin arkasından gidiyorlar.
Ya çok zor ya. Şöyle bakıyorsun da ince ince şeyler var.
<laughs> Hep koma sesler tabii yani.
Tabii sazları da gördüğümüz.
Şunlar yani.
Şurada bir şey yaptın hocam. O sesi dalgalandırıyor mu? Şu ortaki şeyler gibi orta basıyor şöyle çocuğu vermiyor. <laughs> Çok seviyor musunuz hocam?
Vallahi ben onu seviyorum, o da beni seviyor. Ben bırakamıyoruz, birbirimizi bırakamıyoruz.
Yani şu mesleki bazı insanlar var, meslekileri zoraki yapıyor.
<laughs> Yok.
Ben de çok işimi seviyorum yani.
Zoraki olmaz be Tevfik kardeşim.
Değil mi?
Yok, zoraki hiçbir şey olmaz.
Peki uzun bir ara verdikten sonra tekrar eski haline kavuşma zaman alıyor mu bunda?
Zaman alır. Ya uzun bırak, 3 ay bırak seni, hemen değişik oluyor, bırakıyor seni yani. Bütün repertuarların bile siliniyor kafandan.
Oo.
Tabii ama musiki öyle. Yani sen ona bir ay bırak, o seni bir sene bırakıyor.
Evet. Evet.
İçinde olmazsan olmaz.
Evet, Kanuni, Hüdai Hocam kanuna biraz bahsetti ama buna saatler konuşsak çok gelir, az gelir yani.
<laughs> Az gelir bize.
Başka zaman gene yaparız. Muhabbet güzel.
İnşallah, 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 inşallah.
Yakında böyle. Şahin'i de bir gün kandırırız. Kendisi de çok yoğun işleri var. Sağ olsun bugün geldi. Hocam davet et insanları, bizi seyredenleri. Gelin de Ergün arkadaşım çağırdı.
Buyursunlar, gelsinler. Koromuz açıldı. Bekleriz.
Burası bir aile.
Evet.
Yeni aileleri de bekliyoruz yani. Yeni kardeşlerimizi, dostlarımızı bekliyoruz. Eski dostlar yeni dostları bekliyor.
Evet.
Buyursunlar gelsinler.
Eski dostlarımızı çoğaltalım.
Evet.
Yeni dostlarla bir kaynaşalım.
Aynen.
Onlar da bizim eski dostumuz olsun.
Aynen, <laughs> aynen, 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 aynen.
<laughs> Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Çok kısa bir fasılla bitirelim hocam.
Tamam.
Tamam, şöyle güzel. Şahin kardeşim yoruldu ama idare ederiz artık. Teşekkür ederim hocam.
Ben de teşekkür ederim. <laughs>
Bugünkü kum saatimiz bu kadardı. Başka bir kum saatine buluşana dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kum saati bitti.